Nur nerede kızım Elmas Nur? Bilmiyorum. Aytül Hanım. Aytül Hanım Nur, Nur evde değil sizde mi? Ne bileyim ben nerede?
O yaptı. O yaptı. Nur'un başına bela alan o deli yaptı.
Oğlum ne diyorsun sen?
O anne o yaptı.
Ne nasıl ki? Nur, Nur içeride.
O deli yaptı anne dur.
İçeride. İçeride. Ama çağır. Nur içeride.
Anne dur anne dur.
Anne.
Sen ne yapacaksın anne dur.
İçeride. Sen gitme.
Burada bekle.
Bırak. Anne dur.
Anne dur.
Nazan, eğer bunlar senin başının altından çıktıysa yemin olsun.
Kurtarmamız lazım. Ha, Yiğit Bey geldi.
Sen ne yap?
Gel. Yiğit geldi. Aşkım.
Yiğit. Lal. Baba! Baba!
Ne oluyor burada? He? Ne oluyor burada?
Yiğit Bey, Yiğit Bey Nur yok, Nur yok.
Ve o yaptı. Bunu o deli yaptı.
İçeride.
Geri çek.
O yaptı, o yaptı, o deli yaptı.
Tamam, geride kalın, itfaiyeyi arayın.
Aradım, aradım.
Nur nerede?
İçeride olabilir yavrum, içeride olabilir. Yiğit Bey.
Anne nereye gidiyor?
Tamam dur.
Nereye gidiyorum?
Nur!
Anne ne yapıyor? Anne Yiğit ne yapıyor?
Yiğit Bey.
Yiğit. Anne yanacak Yiğit ne yapıyor anne? Yiğit gitme dön geriye.
Nur! Nur!
Yiğit.
Nur!
Yiğit gitme.
Ah! Nur! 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 Nur iyi misin Nur? Nur! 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 Nur aç gözlerini. Nur! Nur! Nur!
Ay, ay yavrum, yavrum Nur, Nur, Nur. Anacığım, anacığım.
Nur, Nur aç gözlerini. Nur aç gözlerini Nur. Nur, Nur.
Yavrum Nur, Nur, Nur.
Nur, Nur, Nur aç gözlerini.
Nefes alıyor mu?
Nur aç gözlerini Nur. Nur, Nur.
Anne ne yapıyor? Anne Yiğit ne yapıyor?
Nur, Nur yalvarıyorum aç gözlerini. Nur. Nur, Nur aç gözlerini. Nur aç gözlerini Nur. Nur, Nur. Nur aç gözlerini Nur. Nur, Nur aç gözlerini Nur. Nur.
Ne yapıyor?
Nur aç gözlerini Nur. Nur.
Yani memur bey bizim bunu yapacak bir düşmanımız yok açıkçası. Ne oluyor biz de anlamıyoruz.
Ben camdan gördüm, indim aşağı. Ondan sonra Yiğit Bey geldi. Nur Hanım'ı kurtardı.
Nur Hanım neyiniz oluyor?
E, kuzenim, benim kuzenim o. Bizde kalıyor. E, hastanede şu anda.
E, depoda ne işi varmış?
Vallahi bilmiyoruz.
Tamam, biz ilgileneceğiz. Teşekkür ederim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Sinan Bey.
Geç geç.
Teşekkürler. İyi akşamlar. İyi akşamlar, teşekkürler.